Oto Anahtar İzmir'den herkese merhabalar. Aracımız W204 Mercedes C180. Kuşadası'ndayız. Aracın bulunduğu konuma geldik. Sitenin önünde kalmış. Bu araçta bizden önce gelinmiş. Komple airbag, direksiyon, gösterge saati, bayağı bir kısımları dağınıktı. Lütfen ilk müdahale çok önemli. Doğru teşhis konulsun, işi bilen yapsın. Her zaman için daha iyidir. Bunu kimseyi karalamak ya da başka bir amaçla söylemiyorum. X firması da yapabilir, ben de yapabilirim ama işi bilen yapsın. Arabanın çünkü direksiyonun, airbag'inin bu araçta komple bu kısımların sökülmesine gerek yoktu. Gösterge saat çerçevesi. Yani işimden çok arabayı toplamak daha çok zamanımı aldı. Aracın bulunduğu konuma geldim. Aracın kolon kilit arızası vardı. Gerekli arızayı çözdüm. Parçamızı kodladım. Her zamanki gibi taktığımız parça bir daha bu arabada kolon kilidinden dolayı sorun sıkıntı yaratmayacak. Şimdi aracı topladık. Test ediyoruz. Kilitlemesi, açması şu şekilde. Kontağımızı takalım. Aracımızı çalıştıralım. Airbag arıza vermesinin sebebi daha önce dediğim gibi benden önce bu araba sökülmüştü. Aslında biz gelip yapsaydık hiçbir arıza lambası yanmayacaktı. Sorun değil. Birazdan arıza tespit cihazıyla da onu da sileceğiz. Eğer sizin de böyle bir Mercedes marka aracınız varsa kolon kilit, EZS ya da anahtarla ilgili bir sorun yaşıyorsanız 0544 445 57 23 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz. Biz İzmir ve yakın iller olmak üzere aracın bulunduğu konuma gelip bulunduğu yerde sorunu çözüyoruz.